Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bayatlamayan tuzlu kurabiye tarifim var bugün. Hemen malzeme listesine geçeyim. üç buçuk su bardağı un, yarım çay bardağı sıvıyağ, bir adet yumurta ve bir adet yumurtanın sarısı, yüz yirmi beş gram margarin, bir paket kabartma tozu, iki yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, üzerine sürmek için bir adet yumurtanın beyazı ve üzerine serpmek için susam. Yoğurma kabımıza margarin ve sıvı yağını alalım. Elimizle margarini ezelim. Üzerine yumurtaları ekleyelim. Yoğurt, tuz ve şekeri de ilave ettikten sonra elimizle iyice karıştıralım. Son olarak unumuzu ve kabartma tozunu ekleyip kulak memesi kıvamında bir hamur yoğuralım. Hamurumuz toparlandıktan sonra masa üzerinde yoğurmaya devam ettim. Kıvamı çok güzel olan bir hamur oldu. Eğer vaktiniz varsa yarım saat kadar buzdolabında dinlendirin. Benim bu sefer vaktim olmadı. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparalım. Koparmış olduğumuz bezeyi öncelikle avucumuz içerisinde toparlayalım. Daha sonra ince bir çubuk olacak şekilde yuvarlayalım. İki ucu içe doğru yuvarlayalım. Evet, şeklimiz bu arkadaşlar. Tekrar yapalım. Bezemizi önce avuç içerisinde toparlayalım. Daha sonra ince bir çubuk olacak şekilde yuvarlayalım. İki ucu içe doğru kıvıralım. Yapımı oldukça kolay. Arzu ettiğiniz farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Kıyır kıyır ağızda dağılan bu nefis pastane kurabiyesini muhakkak denemenizi öneriyorum. Dışarıdan hazır almak yerine evimizde kendimizin kolayca yapabileceği gerçekten çok lezzetli, uzun süre tazeliğini koruyabilen bir tarif. Tazeliğini uzun süre koruduğu için ani gelen misafirlerinize veya dostlarınıza çayın yanında hemen servis edebilirsiniz. Gün sofralarınızın vazgeçilmez kurabiyelerinden olacak bir tarif. Çok sık karşılaştığım sorulardan bir tanesi kurabiye tazeliğini ne kadar süre korur? Hemen söyleyeyim. Yemeyeceğiniz miktarını saklama kabına koyun. Hava almayacak şekilde kapağını kapatın. Emin olun on gün boyunca tazeliğini koruyacaktır.
Kurabiyelerimize şekil verdikten sonra yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimize yerleştirelim. Fırça ile yumurta akını üzerine sürelim. Verdiğim hamur ölçüsünden yirmi dört adet kurabiye çıkıyor. Son olarak üzerine susam serpelim. Önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecelik fırında altı üstü kızarana kadar pişirelim. Evet, kurabiyelerimiz hazır. İyice soğuduktan sonra servis tabağına alabiliriz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonunu tıklayıp eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olup paylaşabilirsiniz. Lütfen kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir diğer tarifimde görüşmek üzere, hoşça kalın.